Japonya'nın Okinawa bölgesine yakın küçük ve geleneksel bir şehir olan Itoman, genelde çok sessiz ve huzurlu olurdu. Ancak iki bin sekiz yılında burada akıllara durgunluk veren çok garip bir olay yaşandı. Sohei adında yaklaşık on dört yaşlarında bir çocuk, yaz tatilini geçirmek için bu köyde yaşayan anneannesinin ve dedesinin yanına gelmişti. Akşam saat dokuz civarında evin bahçesinde tek başına oynuyordu. O sırada uzakta ağaçların arasında uzun ve siyah bir gölge fark etti. İlk başta ne olduğunu anlayamadı ama dikkatlice baktığında bunun beyaz elbise giymiş bir kadın olduğunu gördü. Kadın oldukça büyük bir şapka takmıştı. Ancak en ürkütücü olan şey boyunun yaklaşık sekiz feet yani neredeyse iki buçuk metre uzunluğunda olmasıydı. Kadın yavaşça Sohei'ye doğru yürümeye başladı. Yürürkense garip, insanı tedirgin eden bir takım sesler çıkartıyordu. Bunu gören Sohei doğal olarak çok korktu. Panik içinde eve koştu ve yaşadıklarını anneannesine anlatmaya başladı. Olanları duyan anneannesinin yüzü bembeyaz kesildi. Bir saniye bile kaybetmeden evin tüm kapılarını, pencerelerini kapattı. Sonra perdeleri çekti ve evi tamamen karanlığa gömdü. Ardından Sohei'nin kulağına eğilip şöyle dedi. Hachishakusama seni gördü ve şimdi seni almak için gelecek. Sohei başta hiçbir şey anlayamadı. Anneannesi ise hemen köydeki din adamını eve çağırdı ve olayları duyan din adamı ise Sohei'ye şunları söyledi. Eğer Hachishakusama bir çocuğu seçerse onu dört gün içinde mutlaka yanına alır. Eğer canını seviyorsan bu odadan dışarı asla çıkmamalısın. Ardından da Sohei'yi odasına kilitlediler. Odanın dört köşesine de içerisinde tuz bulunan küçük kaseler yerleştirdiler. Kısacası din adamı çocuğu Hachishakusama'dan korumak için gerekli olan tüm ritüelleri gerçekleştirdi. Ama ne yazık ki tüm bu önlemlere rağmen Sohei geceleri aynı garip sesi duymaya başladı. Ses bazen pencerenin oradan, bazense kapının hemen yanından geliyordu. Ve sanki Hachishakusama her geçen gece ona daha da çok yaklaşıyor gibiydi. Dördüncü gece gelip çattığındaysa Sohei hiç uyuyamadı çünkü gece boyunca kapısından gelen garip tıkırtı sesleri duyuyordu. Yani sanki biri onun kapısını açmaya çalışıyordu. Ama Sohei tam dört gün boyunca evden, yani daha doğrusu odasından hiç çıkmadığı için dördüncü günün sonunda duyduğu tüm sesler kesildi. Sabah olduğundaysa hemen Tokyo'daki anne babasının yanına gönderildi. Ve giderken anneannesi ona şu sözleri söyledi. Bu köye bir daha asla geri dönme çünkü o seni burada hep bekliyor olacak. Peki Hachishakusama kimdi ve neden Sohei'nin peşine düşmüştü? Ya da neden sekiz feet uzunluğundaydı? Ve her şey bir yana neden bu kadar garip sesler çıkartıyordu? Biliyorum bu konuyla ilgili YouTube'da pek çok video izlemişsinizdir arkadaşlar. Ama onlar size anlatılması gereken her şeyi tam olarak anlatmamış olabilir. Bugünün videosunda sizi Japonya'nın şehir efsaneleri dünyasına götüreceğim. Ve Po sesini çıkaran sekiz feet uzunluğundaki bu kadının tüm ama tüm sırlarını anlatacağım.
İlk olarak Hachishakusama isminin ne anlama geldiğiyle başlayalım. Arkadaşlar, Hachishakusama sekiz şaku uzunluğundaki hanımefendi anlamına gelir. Şaku ise Japonya'nın geleneksel ölçü birimlerinden biridir ve yaklaşık otuz santime denk gelir. Yani sekiz şaku kabaca iki buçuk metre eder diyebiliriz. Bu kadının beyaz uzun bir elbise giyen ve kocaman bir şapka takarak yüzünü gizleyen bir görünümü vardır. Ayrıca erkeksi bir ses tonuyla pol şeklinde bir ses çıkarır ve bu kelimeyi sürekli olarak tekrarlar. Hakkında en çok bilinen şey ise şudur. Eğer sizi bir kez görür ya da seçerse sizinle tam dört gün süren korkunç bir saklambaç oynamaya başlar. Ve ne yapıp edip sizi yanına almaya çalışır. Ve bir kez sizi alırsa ondan sonra sizinle ne yapacağını ya da neler olacağını kimse tam olarak bilmiyor. İlk gün onun sadece gölgesini, sesini ya da varlığını hissedersiniz. Sanki birinin sizi uzaktan izlediğini düşünürsünüz. Ama ikinci gün işler kötüleşmeye başlar. Hachishakusama gittikçe size daha çok yaklaşır. Gece pencereden dışarı bakarsanız onun gölgesini görmeye başlarsınız. Üçüncü günse odanızda garip bir soğukluk hissedersiniz. Ve kapınızdan tıklama sesleri gelir. Hatta bazen sizi evdekilerin sesiyle bile çağırır ve bunu yaparak sizi odanızdan çıkarmaya çalışır. Ve dördüncü gün geldiğinde eğer kendinizi doğru şekilde koruyamazsanız işte o zaman sizi alıp götürür. Ve sonra kimse sizin nereye gittiğinizi bilmez. İşte Hachishakusama böyle bir varlıktır. Peki ama bu varlık nereden geldi? Neden sekiz feet uzunluğunda? Ve neden bu kadar garip bir ses çıkartıyor? Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi Hachishakusama bir Japon şehir efsanesi ve söylenenlere göre bu varlık her zaman böyle kötü bir ruh değildi. Bazı kaynaklardan edindiğim bilgilere göre çok eskiden olayın geçtiği bu köyde bir kadın yaşarmış. Bu kadının boyu diğer insanlara göre oldukça uzunmuş, hatta yaklaşık olarak iki buçuk metreymiş. İşte bundan dolayı da insanlar onunla konuşmaya çekinirmiş. Ne bir arkadaşı varmış ne de bir sevgilisi. Kimse onunla evlenmek de istemiyormuş. Hatta insanlar onun ismini kullanmaz, ona Hachishakusama diyerek onunla alay ederlermiş. Arkadaşlar, zamanla bu kadının anne babası yaşlanıp ölmüş. Kadınsa yıllar boyunca evinde bir başına yaşamaya devam etmiş. Ama insanlar rahat durmuyormuş ve onun hakkında garip hikayeler uyduruyorlarmış. Bir gün bu köyde bir çocuk kaybolmuş. Köylüler ormanda çocuğu ararken bir şekilde çocuğu baygın halde bulmuşlar. Çocuğun bilinci kapalıymış ve kimse oraya nasıl gittiğini bilmiyormuş. Olayın ardından bazı insanlar Hachishakusama da o gün ormana gitmişti demeye başlamışlar. Kadın da o gün sorguya çekildiğinde evet o gün ormana bazı bitkiler toplamak için gitmiştim deyince kimse bu açıklamaya inanmamış, insanlar onun sözlerine değil dedikodulara inanmışlar.
Ve kesin Hachishakusama çocuğu ormana götürmüştür diye düşünmüşler. Kısacası en azından suçlayacak birini bulduk diye içlerini rahatlatmışlar. Bu olaydan sonra köydeki insanlar çocuklarını Hachishakusama'dan uzak tutmaya başlamışlar. Zaten köy halkı onu baştan beri dışlıyormuş ama onu artık iyice rahatsız etmeye başlamışlar. Bu baskılara daha fazla dayanamayan Hachishakusama da köyü terk etmeye karar vermiş. Ama köylüler rahat durur mu? Köydeki dört beş kabadayı tipli adam kadının peşine düşmüş, onu ormanda yalnız yakalamış ve sonra yaşamına son vermişler. Yaşamına son vermeden önce de ona burada anlatamayacağım pek çok kötü şey yapmışlar arkadaşlar. Yani topluluk kuralları gereği size sadece üstü kapalı bir şekilde bahsedebiliyorum. Ancak zaten sizler ne yaptıklarını anlamışsınızdır. Sonrasında da kadını ormana götürmüşler. Ama Hachishakusama'nın ruhu huzur bulamamış, acı içinde kalmış. Sonunda da o köyü lanetlemiş. Ve bu olaydan sonra da intikamcı bir ruh haline gelip köyün çocuklarını gerçekten almaya başlamış. İşte Hachishakusama bu yüzden sekiz feet uzunluğunda ve yine bu yüzden çocukları avlıyor arkadaşlar. Gerçi bu hikaye ne kadar doğru ne kadar yalan bunun bir garantisi yok. Çünkü ben de bu olayı kendi gözlerimle görmedim. Ama siz bu videoyu kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Ve eğer hala beni izliyorsanız hemen şimdi videoya bir like atın. Çünkü şimdi ise size Hachishakusama'nın çıkardığı gizemli sesin sırrını anlatacağım. Peki neden bu kadın po şeklinde bir ses çıkarıyor arkadaşlar? Aslında bu po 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 diye ritmik ve gerçek bir ses değil. Ve Japonca'da doğrudan bir anlamı yok. Bu bir onomatopoeia. Yani bir sesi betimlemek için kullanılan bir kelime. Kısacası yansıma ses olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Türkçedeki şırıl şırıl, gürül gürül kelimeleri gibi. İnsanlar birbirlerine Hachishakusama'dan korkularını, onun boyunun uzunluğunu ve yavaş yavaş yürürken çıkardığı sesi tarif etmek için bu kelimeyi kullandılar. Arkadaşlar bu ses belki Türkçe düşündüğünüzde size komik geliyordur ama Japonca açısından düşündüğünüzde ürpertici bir ses. Ve Japonca'da böyle pek çok kelime var. Yani aslında po kelimesi de böyle ortaya çıktı. Aslında size Hachishakusama ile ilgili tüm gizemleri anlattım. Ama hala cevaplanmamış bir soru var. Peki ama Hachishakusama gerçekten de var mı? Canlarım, ben Hachishakusama ile ilgili yaptığım araştırmalardan şunu anladım. O sadece bir varlık ya da ruh değil. Aynı zamanda çocukların içindeki bir korku. Bu varlık kurbanını dört gün boyunca o kadar çok korkutur, o kadar çok işkence eder ki buna maruz kalan kişinin içindeki masumiyet yok olur. Ve işte yok olan o masumiyet de Hachishakusama'ya güç verir. Dediğim gibi ondan kurtulmanınsa sadece tek bir yolu var. Dört gün boyunca bir odaya hapsolmak ve sonra Japonya'yı sonsuza dek terk etmek. Ayrıca tek başınıza kalmanız gereken odanın dört köşesine de içi tuz dolu kaseler koymalısınız. Özellikle bilur tuz işe yarıyormuş arkadaşlar, öyle diyorlar. Tabii ki şaka yapıyorum. Bu videoya bilur tuzdan bir sponsorluk falan almadım. Ancak eğer gece odanın köşelerine koyduğunuz tuz kararırsa bilin ki Hachishakusama sizi almaya gelmiş ama negatif enerjisi o tuzun içine hapsolmuştur.
Arkadaşlar bu arada eğer bilmiyorsanız tuzun insanları kötü niyetli varlıklara karşı bir şekilde koruduğu söyleniyor. Yani tuz olayı da buradan geliyor. Ancak bana soracak olursanız Hachishakusama'nın hikayesi büyüklerin çocukları korkutmak için uydurduğu bir efsane. Çocuklar gece yalnız başlarına ıssız yerlere gitmesin ya da yabancı kadınlarla konuşmasın diye. Çünkü o zamanlar Japonya o kadar da modern bir yer değildi. Şu an modern olsa bile hala yabancılarla konuşmak biliyorsunuz ki tehlikeli. Kısacası ebeveynlerin ya da büyüklerin çocukları korumak için eğer dışarı çıkarsan seni sekiz feet uzunluğundaki kadın alacak ve ne yazık ki bir daha ondan asla kurtulamayacaksın şeklinde bir hikaye uydurduklarını düşünüyorum. Tabii ki bu sadece benim düşüncem arkadaşlar. Gerçekte ne oldu kimse bilmiyor. Ve işte tam olarak bu bilinmezlik de bence şehir efsanelerini daha da ürkütücü bir hale getiriyor. Bu yaratıklar kurbanlarını nereye götürüyor, onlara ne yapıyor ya da başlarına ne geliyor? Bu soruların cevabını kimse bilmiyor. Sadece bu dünyadan tamamen kayboluyorlar. Neyse ki siz bu videoyu izlediğiniz için tamamen güvendesiniz. Canlarım, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve tüm hatırlatmalarıma rağmen hala videoyu beğenmediyseniz hemen şimdi videoya bir like atın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi konuları araştırmamı istediğinizi yorumlara mutlaka yazın. Kanala abone olun demiyorum çünkü zaten olmuşsunuzdur. O halde sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.